Bilgisayarla görmenin hayatımızı nasıl kolaylaştırdığına dair bir örnekle başlayalım. Bu örnek, sektörünüz veya işletmenizle ilgili benzer yenilikler düşünmenize de yardımcı olacak. Domates tasnifiyle başlıyoruz. Marketlere toptan domates satan bir şirketin C E O'su olduğunuzu hayal edin. Domateslerin kalitesinden emin olmak için konveyör bandında çalışan üç kişi olgunlaşmamış ve çürük domatesleri ayırıyor. Ancak bu yöntem hem maliyetli hem de yavaş. İnsanlar hata yapabilir, hasta olabilir ve bu iş onlar için motive edici değildir. Çözüm mü? Bilgisayarla görme. Bir bilgisayarla görme algoritmasına iyi, olgunlaşmamış ve çürük domateslerin örneklerini gösteriyoruz. Bu algoritma, çalışanların hareketlerini bir kamera yardımıyla kaydedip hangi domateslerin tutulup hangilerinin atıldığını öğrenir. Bir haftalık gözlemden sonra algoritma kendi kararlarını otonom bir şekilde verebilir. Son adım, bu sınıflamayı destekleyecek bir robotik mekanizma eklemektir. Avantajlar neler mi? Maliyetler düşer, hatalar azalır, hız artar, izin ve hastalık günleri sorun olmaktan çıkar, insanlar daha anlamlı işlere yönelirler. Bu basit ama etkili yöntemle bilgisayarla görmenin nasıl dönüşüm sağlayabileceğini gördük. Peki siz bu teknolojiyi kendi şirketinizde nasıl kullanabilirsiniz? Yorumlarda paylaşın.